Teşekkürler. İstanbul Mali Müşavirler Odası Başkanı Sayın Erol Demirel'i kürsüye davet ediyorum.
Odamızın kurucu ve onursal başkanı, TÜRMOB Genel Sekreterimiz, TÜRMOB'un çok değerli kurul üyeleri, odamızın kurul üyeleri, Genel Merkez Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneğimizin Genel Merkez Yöneticileri, şube başkanlarımız, şube yöneticilerimiz, ilçe temsilcilerimiz, ilçe temsilci yardımcılarımız, komite üyesi arkadaşlarım, değerli meslektaşlarım, stajyerlerimiz, ben de sizleri İstanbul Mali Müşavirler Odası adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Evet, günaydın. Esenyurt'a ne zaman gelsem, ne zaman Esenyurt'ta bir etkinlik yapılıyorsa bu etkinlikte gerçekten herkesi böyle geniş bir katılımla görmek, bu kadar güler yüzlü, enerjik görmek her şeye rağmen çok güzel. Sizlerle beraber olmak, uzun zamandır da birlikte olamamıştık. Birlikte olmaktan gerçekten çok mutluyum. Esenyurt meslek mücadelesinde hakikaten İstanbul'un çok özel ilçelerinden bir tanesi. İşte burada Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneğimizin genel başkanlığını yapmış arkadaşlarım, şube kurucuları derneklerin, yani buraya sahip çıkmaları anlamında, sizlerle beraber olmaları anlamında o kadar değerli, o kadar kıymetli ki ben önce ilçe temsilcimize, temsilci yardımcımıza, ona ilçemizde destek olan bütün herkese bu güzel organizasyon için teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten her zaman söylüyorum, buralar çok önemli, bu toplantılar. Çünkü çok büyük, büyük bir aileyiz. İstanbul'da 50 bin mali müşavir var. 10 bine yakın stajyerimiz var. Türkiye'de 130 bin mali müşavir var. Türkiye'nin her yerine yayılmışız. Burada bir mesleki sorunumuzu, burada aslında belki bir kişisel sorunumuzu Türkiye'nin neresinde olursa olsun oraya anında götürebiliyor, o sorunu birlikte çözebiliyoruz bu güzel aileyle birlikte.
İlçe temsilcilerimiz aynı şekilde sizlerden gelen mesleki sorunları, talepleri, beklentileri bizlere iletiyorlar. Bizim yapmış olduğumuz çalışmalar hakkında sizleri bilgilendiriyorlar ve bunu bir gönüllülük temeli içerisinde yapıyorlar. Değerli meslektaşlarım, değerli katılımcılar, sözlerimi şöyle sürdürmek istiyorum. İsrail'in Filistin'de Filistin halkına karşı uygulamış olduğu katliamı protesto ederek sözlerimi devam etmek istiyorum. Orada sadece son bir yılda 70 bine yakın insan, büyük ve çoğunluğu da kadın ve çocuk olmak üzere katlediliyor. Filistin halkı kendi topraklarından, kendi yurtlarından sürülüyor, bir kıyıma uğruyor. Okullar, camiler, hastaneler bombalanıyor. Ve bu bütün dünyanın gözü önünde gerçekleştiriliyor. Herkes hamaset nutukları atıyor. Gerçek anlamda sorumlular elini taşın altına sokmuyor. Bu vesileyle Filistin halkının bir an önce kendi topraklarında özgür ve bağımsız bir şekilde yaşaması için herkes elini taşın altına sokmalı. Oradaki kıyıma bir an önce son verilmeli. Hepimiz de bu duyarlılığı göstermeli, her yerde bunu gündem yapmalıyız. Diğer taraftan meslektaşlarım, değerli katılımcılar, bakınız 5 Aralık Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının ki dünyada daha hiçbir ülkede, Avrupa ülkelerinde kabul edilmemişken öyle bir vizyon vardı ki Mustafa Kemal'in o vizyonla Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı tanındı. 90. yılındayız. O günkü vizyona bakın, bugünkü duruma bakın. Sadece son bir yıl içerisinde Türkiye'de 350 bin kadın erkekler tarafından öldürüldü. Bir o kadar kadın da yine faili meçhul cinayetlere kurban gitti. Bu çağda bu kabul edilebilir bir şey değil. Bu kişisel bir sorun değil. Kişiler arasındaki bir sorun değil. Bu bir toplumsal sorundur. Eğer bunu ancak bir toplumsal sorun olarak görür ve ele alırsak o zaman gerçekten buna karşı mücadele edebiliriz. Kadınlarımızı koruyamadığımız gibi çocuklarımızı da koruyamıyoruz.
En çok korunması gereken yerlerde canilerin elinde, gözünü para hırsı bürümüş canilerin elinde ölüme terk ediliyorlar veya bile bile öldürülüyorlar. Bunlar öyle işte adli takiplerle çözülecek meseleler değil, işin köküne inerek bütün bu yapıları yeniden gözden geçirerek liyakata dayalı bu gözünü para hırsı bürümüş insanları da oralardan ayıklayarak buna karşı mücadele edilmesi gerekir. Bakınız, Yıldız Kenter'in bir sözü var. Ben onu biraz daha çevirerek söylüyorum. Diyor ki, bir ülkede din kadınları ve çocukları o ülkenin sokak lambaları gibidir. Eğer o ülkenin kadınları ve çocukları gülüyorsa o ülkenin geleceği aydınlık olacaktır. Bu vizyonla konuları ele almalı, mücadele etmeliyiz. Değerli meslektaşlarım, Serhat bazı güncel meselelerden söz etti. Tabii ülkemiz uzunca bir zamandır Cumhuriyet tarihinin en derin krizini yaşıyor. Bu her açıdan böyle. Ekonomik, sosyal, siyasal. Her şey o kadar derinleşti ki yukarıdaki yöneticilerle aşağıdakiler arasında bağlar neredeyse tamamen koptu. Bir curcuna hakim. Bir curcuna hakim maalesef. Önemli kurumlarımız, Türkiye'nin en önemli kurumları çöküntü yaşıyor. İşte Hazine ve Maliye Bakanlığı Türkiye'nin en köklü kurumlarından biriydi. Ama liyakate kapalı anlayış, ortak akla kapalı anlayış enflasyon düzeltmesini bir zulme dönüştürdü. Biz daha işin başında, çünkü elimizde bir 2003-2004 tecrübesi vardı. Orada da enflasyon düzeltmesi ilk defa hayatımıza girmişti. Ondan geriye doğru 1970 yılına kadar gidilerek enflasyon düzeltmesi yaşandı, yapıldı ama bu kaos bu kadar yaşanmadı. Çünkü ortak akla açık bir yönetim anlayışı vardı. Söylediklerimizi dikkate alan bir yönetim anlayışı vardı. O zaman geçici vergi döneminde yapılmasın dedik, vergiyle ilişkilendirilmesin dedik. Evet, geçici vergi döneminde de yapılmadı, vergiyle de ilişkilendirilmedi. 2004 yılı sonu finansal tablolar düzeltildi, oraya kondu.
Şimdi de aynı şeyi söyledik. Dedik ki enflasyon düzeltmesinden vergi almaya çalışmayın. Türkiye'nin içinde bulunduğu işletme yapılarına baktığımızda vergi almaya kalkarsanız bunu küçük işletmelerden alırsınız. Büyük işletmeler, kurumsal yapısı güçlü olan işletmeler, sermayesi güçlü olan işletmeler, kendi öz kaynaklarıyla çalışan işletmeler vergi vermezler. Sermayesi düşük işletmeler, işte ortaklar cari hesabı alacaklı olan işletmeler vergi verirler. Bunu anlatamadık. Bu kadar basit bir parametreyi anlatamadık. Çünkü kendi bürokratları kendilerine bu işten enflasyonla mücadeleyi bir fırsata çevirebiliriz anlayışı içerisinde 400 milyar lira para toplarız dediler. Ve bu bakış açısıyla ortaya konan tespitlere, yapılan çözüm önerilerinin önemli, önemli bir bölümüne kulak tıkamayı tercih ettiler. Yine geçici vergi döneminde yapmayın dedik. Yine vergiyle ilişkilendirmeyin dedik. Yine sadece yıl sonunda bir kez yapın dedik. Çünkü finansal tablolar bozulmuştu gerçekten bu kötü yönetimle, bu kötü ekonomik yapı anlayışıyla. Finansal tablolar yerle yeksan olmuştu. Onların elbette düzeltilmesi lazımdı. Kredi kuruluşları kabul etmiyordu vesaire vesaire. Ama böyle değil. Bir taraftan bunları söylerken, bunların mücadelesini verirken işte basın açıklamaları, Ankara'da mitingler, Maliye Bakanlığı'nın önünde toplantılar, siyah çelenk koymaktır, her türlü basınla karşısında sesimizi yükseltmeye çalışmaktır. Ama sözünü etmiş olduğum o bakış açısına bu kâr etmedi. Ve bildiklerini yapmaya çalıştırdılar. İşte ilk geçici vergi döneminde uzattırabildik. İkinci geçici vergi döneminde ısrarla yaptırmak istediler. Sonra yaptıklarını bir daha düzeltin dediler. Yani akıl tutulması yaşar bir süreci hep birlikte yaşadık. Ama biz bir taraftan da meslektaşlarımızın enflasyon düzeltmesinin karşısında hazırlıklı olmalarını, enflasyon düzeltmesini teknik olarak yapabilmelerini sağlayacak çalışmaları hazırlamalıydık. Daha o gün bir taraftan da aynı zamanda eğitmenlerimizin eğitimini, çalıştaylar, planlamalar, nasıl bir eğitim yapacağız, meslektaşlarımızı buraya nasıl hazırlayacağız, onlar müşterileri nasıl hazırlayacaklar, iki tur hem İstanbul'da hem Türkiye'de bu eğitimler gerçekleştirildi. Luka yazılımını Enflasyon düzeltmesini yapsın yapmasın, Luka yazılımını kullanıyor olsun, kullanmıyor olsun fark etmez. Bütün mali müşavirlerin Luka enflasyon düzeltmesini kullanmasını sağladık ve pratik, kolay bir enflasyon düzeltmesi yazılımı yapan bir programı gece gündüz çalışarak hazırladık, getirdik. Yani bir taraftan siyasal anlamda buna karşı mücadele ederken diğer taraftan da meslektaşlarım. Ha ne oldu? Ne oldu? Bir yılın sonunda kısmen bizim dediklerimize geldiler. İşte küçük işletmeleri zarar görecek dedik. Bunları tamamen kaldıracaklarını işte 50 milyonun altındakini yıl sonuna koydular. İşte yatırım halindeki işletmede tam enflasyon düzeltmesi yapsınlar ama vergiyle ilişkisi olmasın dediler. Bazı palyatif çözümlerle yılın sonuna geldik. Anlaşılıyor ki yeni bir düzenleme yapılmadığı takdirde enflasyon düzeltmesi yıl sonu itibariyle yapılacak. Biz elbette yine aynı tavrı sürdürürken diğer taraftan da Şubat ayında enflasyon düzeltmesi ile ilgili olarak da yeni bir eğitim planlayacağız. Bilgilerimizi güncellemek ve şu son yapılan düzenlemelerin getirmiş olduğu karmaşayı daha net hale getirmiş olacağız. Zaten şu anda İstanbul'un bütün ilçelerinde hemen her ilçede her gün bir eğitimimiz var. Hem güncel konuları oturuyoruz, konuşuyoruz. İşte ardından sosyal güvenlik, ardından inşaat işletmelerinde, ardından örneğin bu dönem bir tek düzen muhasebe sistemi eğitimi yeniden başlatacağız. Tek düzen muhasebe sistemi eğitimine meslektaşlarımızın ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz ve bu süreçte özellikle de usulsüzlük cezalarının yüksek olduğu süreçte enflasyon düzeltmesi eğitimlerinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Değerli meslektaşlarım, aslında tabii çok konuşacak şey var. Yani benim meslek hayatımda bildiğim kadarıyla, kendi eğitmenlik hayatımda bildiğim kadarıyla vergi mevzuatı hiç bu kadar karmaşık bir hale getirilmemişti. Hiç bu kadar kötü düzenlemeler yapılmıyordu. Müthiş bir bombardıman altındayız. Yasalara uymayan, anayasaya uymayan vergi düzenlemeleriyle karşı karşıyayız. Önümüzde 2025 yılı da önemli bir yıl olacak. Bakın hayatımızda asgari kurumlar vergisi Giriyor. 1-1-2025'ten itibaren ilk geçici vergi döneminde asgari kurumlar vergisi hesaplaması yapacağız. Yani bir normal vergi hesaplaması yapacağız. Bir de işletmemizde indirim, istisna, muafiyet varsa o indirim, istisna, muafiyetleri düşerek geri kalan tutar üzerinden bulacağımız matrah üzerinden hesaplayacağımız vergiyle %10'luk vergiyle %25'lik vergiyi karşılaştıracağız. Bunun beyan edeceğiz. Bunun getirdiği önemli bir iş yükü var tabii. Daha hasılat tespitleri var. Şimdi 1-1-2025'ten itibaren bütün bilanço usulündeki defterlerin olduğu gibi e-defter olması var. 730 bin civarında şu anda biliyorsunuz bilanço yani e-defter kullanıcısı var. Yaklaşık 1 milyon daha bilanço usulü defterin sisteme girmesi bekleniyor bununla birlikte. İş yükümüz giderek artıyor. O yüzden çok iyi bir planlama yapmak, kendi kapasitemizi, iş yapma biçimlerimizi gözden geçirmek zorundayız. Bakınız, 35 yıldır uygulanan bir ücret tarifesi var. Maliye Bakanlığı'nın dayattığı bir ücret tarifesi var, yasadan aldığı güçle. Bizim önerilerimize kapalı bir biçimde. Bu ücret tarifesi bugün emeğimizin karşılığını ifade ediyor mu arkadaşlar? Hiçbir şekilde ifade etmiyor. Üzerimizde taşımış olduğumuz yükle, hele hele son yıllarda enflasyonla birlikte ücretlerimizin iyice erimesi karşısında bu ücret tarifesi hem hesaplama biçimi açısından hem de o hesaplamanın sonunda ortaya çıkarmış olduğu ücret tutarı açısından hiçbir anlamı kalmamıştır. O yüzden son 1-2 yıldır özellikle Maliye Bakanlığı'na sunmuş olduğumuz iş yükü esaslı, yani emeğimizin karşılığını iş yükümüze bağlı olarak, iş yükümüzün bağlı olarak gerçekten objektif kriterlere dayalı olarak hesaplayacak bir iş yükü esaslı ücret tarifesi hazırlandı. Bu Maliye Bakanlığı'na sunumu da yapıldı. Aralık ayında ister Maliye Bakanlığı tarifemizi istediğimiz gibi yayınlasın, yayınlamasın, biz kendi tarifemizi yayınlayacağız arkadaşlar. Beklemeyeceğiz. Aralık ayının ortalarında yayınlayacağız. Bu ücret tarifesi sene başındaki artırılmış %106 olarak daha önce tavsiye etmiş olduğumuz ücretleri %75 enflasyon oranında arttırmış hali olacak. Bu ücret tarifesine sahip çıkalım.
Bu ücret tarifesi son derece kolay. Bunların eğitimleri, anlatımları da gerçekleştirecek. Kolay bir hesaplama yapıyor, doğru bir hesaplama yapıyor. Aynı zamanda kapasitenizi ne kadar kullandığınızı da ortaya çıkarıyor. Yani bir mali müşavir 10 tane bilanço usulü defter aldığında onların büyüklüklerine göre kapasitesinin ne kadarını, %40'ını mı doldurdu, %30'unu mu doldu onu da görebileceği, yani aslında kendi kapasitesine bağlı iş planlaması da yapabileceği, verimsiz işleri eleyerek belki de daha verimli işlere zaman ayıracağı bir ücret tarifesinden söz ediyorum. Buna hep birlikte mesleğimizin hem itibarı açısından hem haksız rekabetle mücadele açısından hem de kendi meslek örgütümüzün yapmış olduğu çalışmalara sahip çıkmak açısından son derece önemli. Bu günübirlik sorunlarımız olmaya devam edecek. Bu mesleği yapmaya çalıştığımız müddetçe her gün yeni bir düzenlemeyle belki karşı karşıya kalacağız. Hele hele böyle kriz dönemlerinde daha da çok. Mesleğimizin özellikle bu dijitalleşme sürecinde üzerimize getirmiş olduğu yeni bakış açıları var. Müşterilerimiz süratle kendi iş yapma biçimlerini değiştiriyorlar. Daha teknoloji ağırlıklı çalışmaya çalışıyorlar. Bizler de bunu iyi analiz etmek zorundayız. Kendi ofislerimizi, birlikte çalışmış olduğumuz arkadaşların yeteneklerini yeniden gözden geçirip bir müşteri analizi yapmak zorundayız. İyi müşterilerimizi korumak için, iyi müşterilerimiz dediğim ister 50 defter tutun, ister 80 defter tutun. Ben de sizin gibi bir mali müşavirim. Bunların içerisinde iyi müşteri sayısı 8'dir, 10'dur, 10 daha fazlaya geçmez. İyi müşteri. İyi ücret aldığımız, zamanında aldığımız, kurumsallaşmaya açık, bizi anlayan, bizi dinleyen, bize itibar eden, bize saygı duyan mükelleflerden bahsediyorum. Ama eğer bu dönüşüm sürecini, bu değişim sürecini iyi analiz etmezsek, onların ihtiyaçları doğrultusunda kendi uzmanlık alanlarımızı da yeni yeni pozisyonlar almazsak, dijital süreçteki dijital araçları iyi kullanmazsak, onlara iyi yol göstermezsek, danışmanlık faaliyetimize daha çok öne çıkarmazsak, onlar müşteri zincirimizin en zayıf halkalarını oluşturuyor. Onlar uçup gitmeye çok yakınlar. Çünkü onlar yeni işbirliklerine, kurumsallaşmalara, yeni ortaklıklara, bölünmelere, devirlere açıklar. O yüzden bu müşterilere sahip çıkabilmek açısından kendimizi bu yeni değişen sürece çok iyi hazırlamamız lazım. Biz İstanbul Mali Müşavirler Odası olarak çalışmalarımızı bir taraftan bu günübirlik sorunlarla Çözebilmek, bu günübirlik sorunlarla ilgili sizlerin iş yaparken işinizi kolaylaştırabilmek için gerek bilgilendirme, gerek duyuru, her türlü aracı kullanıyoruz. Ama diğer taraftan bu değişen yüzünü mesleğimizin danışmanlığa doğru giden yüzünde neler yapmamız gerektiğini de sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Bakın bir finansal analiz diyoruz. Finansçı gibi mali müşavirlerin artık düşünmesi gerekir diyoruz. Defter tutma eğer ortadan kalkıyorsa, defter tutma tamamen dijital ortama taşınıyorsa, ağırlıklı olarak defter tutan arkadaşlarımız ne yapacaklar? O yüzden finansal analiz son derece önemli. İşletmelerin bilançolarını doğru çıkarmak, onları analiz etmek, yorumlamak ve müşterilere yol göstermek son derece önemli. Artık finansal tablolar giderek gerçeği, daha çok gerçeği yansıtmaya başlayacak. 2025 yılından itibaren izaha davet hayatımızın her alanında olacak. Vergi Denetim Kurulu'nun yapmış olduğu planlamalarla yapay zeka destekli olarak adrese teslim, adrese teslim denetimler hazırlanıyor. O adrese teslim denetimler izaha davetle başlıyor. O yüzden bu yaygınlaşacak, bu yaygınlaşma süreci içerisinde defter tutmanın vergisel yönü çok daha önem kazanırken belki iyi ile kötünün birbirinden ayrılması noktasında işini doğru dürüst yapanlarla hiç yapmayanlar arasındaki kalitenin ortaya çıkması açısından da önemli bir sürece doğru gidiyoruz diye düşünüyoruz. Biz finansal analiz, bütçe raporlama, işletmelerin geleceğe yönelik planlarının yapması noktasında ücretsiz eğitimler düzenliyoruz. Bilmiyorum buralarda katılan arkadaşlarım var mı? 12 saat finansal analiz, yani ekonomik göstergeleri okuyabilmeniz, bilançoları analiz edebilmeniz, yatırım analizi, sermaye yönetimi yapabilmenizi sağlayacak bütün bilgilendirmeleri ve vizyonu size anlatmaya çalışıyoruz. Bütçe raporlama 12 saat anlatıyoruz ücretsiz. Yüz yüze bir kısmı. Buralara katılın. Buralardaki projeksiyonları görün. Birçok konu burada zamanımız el vermediği için onların detaylarına giremiyorum değerli meslektaşlarım. Evet, son olarak odamızın genel kurulunun hakkında da bilgilendirme yaptıktan sonra sözlerimi toparlayacağım. Bu dönem genel kurulumuzu Mayıs ayının sonunda yapacağız. Yani öyle geçici vergidir, anneler günü vesaire falan şeylerinin çok da fazla olmayacağını düşündüğümüz tam Mayıs ayının sonunda 31'inde genel kurulumuz yapılacak. 1 Haziran'da da seçimlerimizi gerçekleştireceğiz. Genel kurullara sahip çıkın arkadaşlar.
Ajandanıza şimdiden yazın. Bakın bu sorunlara karşı mücadelede işte enflasyon düzeltmesi yaşadık, başka şeyler yaşayacağız. O genel kurulları ne kadar güçlü yaparsak, şuna gelin buna gelin oy verin demiyorum ben sizlere. Böyle bir toplantıda öyle bir şey söylemem. Ama genel kurula katılmak hepimizin boyun borcudur arkadaşlar. Gelin orada meslek örgütüne sahip çıkın. Oyunuzu verin. 50 bin üyesi olan meslek örgütü 15 bin kişiyle genel kurulu yapmış olması ayrı, 30 bin kişiyle, 35 bin kişiyle genel kurulu yapmış olması ayrı. Bütün Türkiye, bütün regülatör kurumlar, bütün devlet bizim genel kurullarımızı izliyor. Biz onların izlediklerini biliyoruz. Bizim ne kadar dağınık mı, parçalı mı yoksa bir arada güçlü bir şekilde tepkimizi, tavrımızı, kendi gücümüzü, itibarımızı, mesleğimize ne kadar sahip çıktığımızı ortaya koyduk, koyup koymadığımızı izliyorlar. Bu anlamda bunu özellikle hatırlatmak istedim. Yeni bir yıla giriyoruz. Hani son yıllarda ben de genel kurullarda olsun, böyle toplantılarda olsun, maalesef toplantıları hep zor günlerden geçiyoruz, zor günlerden geçiyoruz diye öyle başladım, başlıyordum. Öyle de devam ediyoruz ve giderek bu kriz daha da derinleşti. Ama umutlarımızı yitirmeyeceğiz arkadaşlar. Eğer umutlarımızı yitirirsek, eğer mücadele gücümüzü yitirirsek, bu derinleşen kriz çok daha büyük bir kaosu beraberinde getirecek, belki de çok daha önemli değerlerimizi yitirmeyle karşı karşıya kalabileceğiz. Hem ülkemize sahip çıkacağız, ülkemizdeki demokrasi mücadelesine sahip çıkacağız, toplumsal mücadeleye sahip çıkacağız, hem de mesleğimize sahip çıkacağız. Ve inanıyorum ki böyle mücadele ettiğimiz takdirde 2025 yılı hepimiz için daha güzel bir yıl olacak. Daha böyle işte bu sıkıntıları geride bırakabileceğimiz ama bunu yapabilmek için bir arada olmak zorundayız. Barışı her şeyden önce öncelemeliyiz. Bize ayrıştırmaya çalışanlara inat, bir arada olmak, barışı savunmak için hep birlikte olmalıyız. Demokrasiyi savunmak için, insan haklarını savunmak için, insanca yaşamı savunmak için, bu sefaletten bir an önce kurtulup, yoksulluktan bir an önce kurtulup, bir avuç azınlığın Türkiye'nin bütün değerlerini kendisinin avucunun içerisine aldığı ama toplumun diğer kesimlerini sefalete sürüklediği anlayışa son vermek zorundayız.
Bunun için hep birlikte olmak zorundayız. Bu duygu ve düşüncelerle huzurlu, mutlu, sağlıklı bir yeni yıl diliyor. Tekrar sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kolay gelsin.
İktisadi Dayanışma Haber Ajansı imtiyaz sahibi Nusret Sümen de aramızda.